Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tığ işi kağıt ipten örüp hazırlamış olduğum bu çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız ağırlıklı olarak böyle ikili trabzanlardan oluşuyor. Çantamızda böyle 3 tane motif örüp hazırladık. Böyle her ikisi de aynı sırada aynı boyda olacak şekilde ve bunları üçgen katlayıp bu çantanın kendi formunu verdik. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Burada sık iğnelerle de çantamızı birleştirdik. Gerçekten yapımı çok kolay. Böyle eliniz biraz yatkınsa bir gün içerisinde böyle bir çantayı örüp hazırlayabilir, kullanabilirsiniz. Ben kulp olarak böyle hazır bir deri kulp tercih ettim. Sizler dilerseniz kendi ipinden kulplar da örebilirsiniz. Onları da videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Dilerseniz de böyle tuhafiyelerde boncuktan, ahşaptan ya da işte kumaştan, dokuma şeklinde vesaire böyle çok çeşitli kulplar var. Tuhafiyeler bu yönde çok zengin gerçekten kulp çeşitliliği yönünden. Oradaki kulpları da alabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine kalmış. Şu kısma dilerseniz çıt çıt yapabilir. Dilerseniz içerisine astar da dikebilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine, maharetli ellerine kalmış bir durum. Çantayı ben bu şekilde iki renkte tercih ettim. Benim bunlar elimde kalan iplerdi. Bu ipleri değerlendirmek istedim aslında. Ama bunu eğer elinizde böyle yarım kalan farklı yapıda koton içerikli de olabilir, ribon olabilir, makrome ya da işte kadife vesaire birçok farklı iple de örüp hazırlanabilir aslında bu çanta. Eğer yarım ipleriniz varsa onlarla her birini rengarenk şekilde örebilir. Dilerseniz tek renk örebilir. Bu farklı yapılarla da örüp çantayı hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizin zengin hayal gücünüze ve maharetlerinize kalmış bir durum. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. İçerisi de geniş, böyle eşyalarınızı, cüzdanınızı, telefonunuzu çok rahat bir şekilde alabilecek bir boyutta oldu. Geniş, kullanışlı, çok güzel bir çanta oldu hakikaten. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Aslında ben bu çantayı birçok farklı markada da görmüştüm. Birçok sosyal medya platformunda da zaman zaman karşıma çıkıyordu. Ben de kanalım için örüp hazırlayıp sizlerle paylaşmak istedim. Kanalımda böyle bir çantanın videosu da tarifi de olsun istedim. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Şöyle ölçülerini dilerseniz birlikte bakalım. Ben ördükçe motifin kaç santim olduğunu vesaire video içerisinde detaylıca paylaşmıştım. Burada çantanın en geniş eni yaklaşık 33 santim. Şu en geniş boyu yaklaşık o da 33 santim uzunluğunda oldu. Harika bir çanta oldu gerçekten. Oldukça da kullanışlı, güzel, modern duruyor.
Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Burada ben iki renkli iple ördüm. Dediğim gibi sizler bunu tek renkli, rengarenk, farklı yapıdaki iplerle örebilirsiniz. Bunu dilediğiniz şekilde modifiye edebilirsiniz. Çok daha büyük de örebilirsiniz. Ya da hani boy olarak çok daha küçük de örebilirsiniz. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Başlamadan önce ip ve tığ bilgisinden bahsetmek istiyorum. Burada ben örerken kağıt iple örüp hazırladım. Benim örmem biraz gevşek olduğu için 2,5 numaralı bir tığ kullandım. Şimdi tarif ederken de koton içerikli bir iple tarif edeceğim. Bunun için de yine 3 numaralı bir tığ kullanacağım. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Bu çantayı farklı yapıdaki iplerle de örebilirsiniz. Burada bunu da göstermek istedim. Şimdi motifimizi kenara alalım ve tarifimize başlayalım. Öncelikle sihirli halka yaparak başlayacağız. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde konumlandırıyorum. Bu gelen ipim, bu da ipimin ucu. Şöyle bir halka oluyor. Bu halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki 3 zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Şu an benim 2 tane ikili trabzanım var. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak ikinci ikili özür dilerim, üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi 3 tane ikili trabzan yaptık. Buna üçlü grup diyoruz. Araya 3 tane zincir çekiyoruz. 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce 2 ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Yine bir tane daha ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Yine bir tane daha ikili trabzan. 3 zincirden sonra bir tane daha üçlü grup yaptık. Yani yan yana 3 tane ikili trabzan. Sonra yine 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine 3 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine halkanın üzerine 3 tane daha yan yana ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Ve yine 3 tane zincir çekiyorum. Bakın burada 4 tane üçlü grup yaptık. 1, 2, 3, 4. Aralarda da 3 tane zincir var. Şimdi bunu tamamladıktan sonra sihirli halkamda bulunan bu kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum ve ortayı sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. 3 tane zincir çekmiştik. Başta da yine 3 zincirle başlamıştık hatırlarsanız. Bunun tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi de tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda ilmek kaydırma yapacağım. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Daha sonra şu şekilde kaydırıyorum. Hafifçe sıkılıyorum. Bu noktada ipimin rengini değiştireceğim. Birazcık ipimin ucunda bırakıyorum. Daha sonra kilit zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Bunu baş parmağımla tutuyorum. Motifimi alıyorum. Burada birleştirme yapmış olduğum nokta var ya, burada 3 zincirlik çekmiş olduğumuz boşluk. Buraya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi örerken aralara gizleyerek öreceğim, sağlam olsun diye. Burada tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan. Şimdi buradaki boşluğa toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Buraya köşe yapacağız. 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra araya 3 zincir çekip tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa yine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sonraki boşluk var, bakın 3 zincirlik, oraya geçiş yapacağız. Oraya geçerken araya bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki 3 zincirlik boşluğa geçiyorum. Ve örerken yine kısa iplerimi aralara gizleyerek örüyorum. Buraya şimdi 3 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3. Köşe olduğu için aralarına 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Şimdi bir sonraki boşluğa geçeceğim. O yüzden araya bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra köşe olduğu için her ikisinin arasına 3 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sonraki boşluğa geçeceğim. Araya bir zincir ve sonuncu boşluk ve köşemiz olacak burası. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 3 zincir çekiyorum aralarına. Yine aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi birleştirme yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Burada ilk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Şimdi ilmek kaydırma yöntemiyle bunu birleştireceğiz. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Kaydırdıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle hafifçe sıkılıyorum. Ve bu ikinci sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir diğer rengimize geçeceğiz. Parmağıma ipimi alıyorum. Bir tane kilit zincir, ipimi tığıma doluyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Birleştirme yapmış olduğum boşluk var ya, bir zincirlik boşluk. Bakın 4 tane köşemiz oldu. Aralarda da bir zincirlik boşluklar var. Bu bir zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bu aradaki bir zincirlik boşluğun üzerine toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra köşeye geçeceğiz. O yüzden bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye geldiğimde yine kısa iplerimi arkada gizleyerek yürüteceğim. Köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe olduğu için köşedeki ara boşluklara 3 tane zincir çekiyoruz ve yine aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kenar kısma geldim, bir zincirlik boşluğa. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki köşeye geliyorum. Bir sonraki köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra ara boşluğa 3 tane zincir, yine aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan.
Bir zincir, yine aradaki bir zincirlik boşluğun üzerine 3 tane ikili trabzan, şöyle devam ediyorum. Köşeye geçeceğim. Araya bir zincir ve köşedeki boşluğa geldiğimde 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşelerdeki ara boşluklara 3 tane zincir, yine aynı boşluğun üzerine 3 tane daha ikili trabzan. Bir zincir, kenardaki bir zincirlik boşluğun tepe noktasına 3 tane ikili trabzan, araya bir zincir ve son köşemize geliyoruz. Son köşemize de 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve araya 3 zincir, aynı boşluğun üzerine 3 tane daha ikili trabzan ve bakın birleştirme noktasına kadar geldik. Bir zincir çekiyorum. Burada ilk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve yeteri uzunlukta bırakarak ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle hafifçe sıkılıyorum. Her sıranın sonunda elimle düzeltmeler yapıyorum. El ütüsü diyebiliriz, şöyle hafifçe bastırarak da. Ama tabii kağıt ip kullanırken daha fazla kuvvet gerektirebilir. Yine bir diğer rengime geçiyorum. Kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada birleştirme yapmış olduğum bir zincirlik boşluğun üzerine tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Buradaki bir zincirlik boşluğun üzerine toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bakın artık karemiz giderek büyüyor. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Burası kenar. Kenar olduğu için aralara bir zincir çekiyoruz. Ve buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Bir zincir, köşeye geliyorum. Köşeye geldiğimde hep 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle araya 3 zincir çekiyorum ve yine aynı köşe boşluğuna 3 tane ikili trabzan. Araya bir zincir. Bakın kenarlara geldim. Kenarda 2 tane boşluk var. Bu her sırada birer birer artacak. Şimdi ilk boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Kenardaki bu bir tane üçlü grup yaptım ya. Üçlü gruplar arasına da bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çektim. Bir sonraki kenar boşluğuna geçtim. Bakın.
Yine bir zincir çektim. Bu sefer köşeye geldim. Köşeye yine her zamanki gibi 3 tane ikili trabzan, araya 3 zincir ve yine aynı köşe boşluğuna 3 tane daha ikili trabzan. Sonra kenarlara geldim. Kenarlara geldiğimde bir zincir ve ilk bir zincirlik boşluğa geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan. Bir zincir ve bakın yine köşeye geldim. Köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 3 tane zincir çekip aynı köşe boşluğuna yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir zincir, bakın kenara geldik. Buradaki bir zincirlik boşluklara 3 tane ikili trabzan, aralarda da hep bir zincir. Yine bir zincir, bir sonraki boşluğa da 3 tane ikili trabzan. Ve bakın yine köşeye geldik. Bir zincir çekiyorum hemen ve köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve araya 3 zincir, yine köşeye aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Ve birleştirme noktasına geldim. Bir zincir çekip ilk yaptığım ikili trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekip yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum ve sıkılıyorum. Sonra yine el ütüsü yapıyorum. Şöyle böyle bastırarak. Daha sonra bakın şimdi bir sonraki sıraya gri rengimle başlayacağım. Yine burada birleştirme yapmış olduğum noktadan başlayacağım. 3 tane ikili trabzan yaparak. Bir sonraki boşluğa geçerken araya bir tane zincir çekeceğim. 3 tane ikili trabzan yapacağım buraya. Daha sonra yine bir zincir çekip bir sonraki boşluğa geleceğim. Buraya da 3 tane ikili trabzan. Sonra bir zincir çekip köşeye geleceğim. Köşeye hep 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, 3 tane ikili trabzan yapacağız. Ve bu şekilde motifimi istediğim uzunluğa kadar büyüteceğim. Hep artık bir buralardaki işlemlerin tekrarını yapıyoruz. Bakın kenarda şu an 2 tane üçlü grup var. Bir alt sırada bakın bir tane vardı. Bu her sırada birer birer büyüyor gördüğünüz gibi. Motifim bundan sonra hep bu işlemlerin tekrarıyla devam ediyor. Bu şekilde istediğim büyüklüğe gelene kadar büyütmeye devam ediyorum. Motifimi diyelim ki istediğim büyüklüğe gelene kadar büyüttüm. Büyütmemi yaptıktan sonra bu arkadaki kısa ipleri zaten fazlasıyla aralara gizlemiştim. Bu kalanları da yine bir makas yardımıyla kesiyorum. Güzelce temizliyorum.
En son bunları gizledikten sonra temizleyeceğim. Bu şekilde motifimizi büyütebiliriz. Ben bu motifleri tamamladıktan sonra buharlı bir ütü tuttum. Ters tarafından şöyle çevirdim. Ütüyü üzerine tuttum. İyice bastırmadan ütüledim. Bastırarak ütülediğinizde bunu yıpratıyor. Daha önce ben deneyimlemiştim. O yüzden sizler de ütülerseniz eğer şöyle üzerinden buharlı bir ütü tutup bastırmadan, daha sonra elinizle de şöyle hafifçe bastırdığınızda gerçekten çok güzel muntazam bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Ya ütü tutmamaya çalışıyorum aslında çoğu modelimde, yani örgümde, ama ütüyle daha güzel bir görüntü oluyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi 3 motifim de hazır. Şöyle üçgen katlıyorum. Şöyle üçgen olacak şekilde katlayacağım. Çantamızın ana şablonu bu şekilde olacak. Ütüden sonra ben hiç katlamadım. Biraz zor geliyor. Şimdi kalıbımız bu. Biz bunu birleştireceğiz. Şimdi şu sağ taraftakini kenara alıyorum. Şuradan, şu köşelerden birleştirmeye başlayacağım. Öncelikle ipimi bir tane kilit zincir çekiyorum. Daha sonra burada 3 tane zincir vardı hatırlarsınız. Boşluğa tığımı batırdım. Arka tarafta da yine arka taraftaki motifimde de şöyle katlıydı. Köşeye boşluğa şöyle bakın tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Yine kısa iplerimi örerken araya gizliyorum. Bir sık iğne. Burada 3 tane hatırlarsanız zincir vardı. O yüzden bir tane daha buraya sık iğne yapıyorum. 2 tane boşluğa sık iğne yaptım. Geliyorum. Buradaki ikili trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. Karşıda da yine ikili trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. Bir sık iğne. Buradaki bir sonraki ikinci ikili trabzanın tepe noktasına, karşıda yine ikinci ikili trabzanın tepe noktasına. Önde ve arkada aynı hizada gidiyorum. Herhangi bir atlama veya vesaire yapmıyorum. Her ikisinde de aynı hizada gidiyorum ve sık iğnelerimi çok sıkı sıkı da yapmıyorum. Böyle orta gevşeklikte. Önde ve arkada aynı hizada ilmeklerin üzerine sık iğne yapıyorum. Mesela buradaki boşluğa geldik, bir zincirlik. Boşluğa batıyorum. Arkada da yine bir zincirlik boşluğun olduğu kısımdan bakın tığımı çıkardım. Bunu da yine sık iğne yaparak birleştiriyorum. Bu şekilde sık iğne yaparak birleştirelim. Yani tekniğimiz bu. Önde ve arkada sık iğneler yaparak birleştirmek. Şimdi böyle birleştiriyorum. Şöyle katlayalım, daha net anlaşılır. Buradan geliyorum, böyle dönüyorum. Şu kısma uca kadar. Şu köşeleri birleştirirken de burada 3 tane zincir var ya, 3 kere bu boşluğun içerisine sık iğne yapıyorum.
Daha sonra yine her bir ilmeğe altta kaç tane ilmek varsa o kadar sık iğne. Bir zincirlik boşluklarda bir tane sık iğne. Buralarda bir tane. Mesela köşede 3 tane zincir var. O yüzden buraya 3 tane sık iğne yapıp birleştireceğim. Şimdi birleştirme yaparak bu kısma kadar geleceğim. Şimdi buradan başladım. Arka tarafında bu kısma kadar geldim. Şimdi diğer motifi yine üçgen şekilde katlıyorum. Şöyle. Buradan şu kısma doğru geçiş yapacağım. Şöyle bu kenarda kalsın şimdi. Bu motifte köşelere geldik. Şimdi köşeye iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. İki tane sık iğnemi yaptıktan sonra diğer motifi şöyle birleştireceğim. Üçgen şekilde katladım. Daha sonra yine buradaki boşluğa batıyorum. Karşıdaki yine köşedeki boşluğa batıyorum. Bir sık iğne. Daha sonra yine aynı boşluğa bir sık iğne daha. Bakın böyle gözüküyor. Devam ediyorum yine ikili trabzanların tepe noktasındaki ilmeklere birer sık iğne. Burada benim tığım biraz çıktı. Yine böyle sık iğneler karşılıklı ilmeklerin üzerine sık iğneler yaparak buradan başlayacağım. Sonra arkayı çevireceğim. Bu köşeden itibaren bu köşeye kadar geleceğim. Burada şu kısımdan başladım. Sık iğneler yaparak bu kısma kadar geldim çantamda. Şimdi son ilmeklerim kaldı. Onlara da sık iğne yapıyorum. Buradaki köşeye geldik 3 zincirlik. Buraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Daha sonra burada bütün etrafını sık iğne yaparak geçeceğiz. Burada hemen ilk yapmış olduğum sık iğne var ya, bunun tepe noktasına geliyorum. İlmek kaydırıyorum. İlmeğimi hafifçe uzatıyorum. Arkadan devam ediyorum. Şuradan buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle. Yine alttaki her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne geçiyorum. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak örmeye devam ediyorum. Böyle sık iğne yaparak bu köşeye geliyorum tepe noktasında. Burada 3 tane zincir olduğu için 3 tane sık iğne yapacağım. Sonra dönüyorum buraya. Buraya kadar sık iğne yapıp gelelim. Göstermiş olduğum noktaya kadar <clears throat> Göstermiş olduğum noktaya kadar sık iğneler yaparak geldim. Buradaki boşluğa geliyorum. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Şurayla bir bütünlük sağlasın diye orta kısımdaki ilmekten tığımı şöyle kaydırıyorum. Daha sonra tığımı hafifçe esnetiyorum. Bu karşıdaki motife geçiyorum. Burada iki tane sık iğne yaptım. Tam ortadaki ilmekten tığımı kaydırdım ve diğer tarafa geliyorum. Buradaki boşluğa 2 tane sık iğne. Bakın şöyle gözüküyor. Sonra yine her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Böyle sık iğneler yaparak şu diğer tarafa kadar geliyorum. Göstermiş olduğum noktaya kadar geldim. Buradaki boşluğa şöyle iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Sonra bu ortadaki ilmek var ya, tığımı batırıyorum. İpimi tığımın ucuna alıyorum arkaya. Sonra burada ipimin çıktığı ilmeğin arkadan şöyle kenardan batıyorum, ortasından çıkıyorum. Yine ipimi alıyorum, tığıma dolayıp batırdığım yerden geri çıkarıyorum. Şöyle bir bitiş oluyor, daha temiz bir görüntü oluyor. Bu fazla ipi de ilmeklerimin arasına tığım yardımıyla gizliyorum. Bütün iplerimi aralara gizleyeceğim. Sonra bir kere daha şöyle buharlı ütü tutabilirim. Gerçi tutmasam da olur, yani çok güzel gözüküyor. Çantamın bu gövde kısmını bu şekilde tamamlamış. Çantam için ben şöyle hazır bir kulp kullanacağım. Dilerseniz burada kendi ipinden kulp da örebilirsiniz. YouTube kanalımda böyle çanta kulpları var, tarifleri. Onları videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bakıp yine çanta kulbu da örebilirsiniz. Dilerseniz de böyle tuhafiyelerde bu şekilde deri saplı kulplar da var. Ya da böyle boncuklu kulplar da oluyor. Deri farklı kulplar, yine kumaş kulplar da oluyor. Böyle dokumalı şeklinde. Öyle farklı kulplar da kullanabilirsiniz. Tuhafiyeler bu yönden, yani çeşitlilik yönden bayağı zengin. Dilerseniz de yine kendi ipinden de örebilirsiniz. Ben videonun açıklamalar kısmına çanta kulp tariflerini bırakacağım. Oradan onlara da bakabilirsiniz. Dediğim gibi ben böyle deri bir kulp tercih ettim. Şimdi şöyle takalım. Şu üçgen kısımlar var ya, köşe. Tam köşeye denk getirecek şekilde kulplarımı çantama sabitliyorum. Bunları böyle sabitledikten sonra çantam tamamlanmış oluyor. Çantamızın son hali de bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.